Tam ortalaması arttı bak, her yerde puslu muslu adamlar görüyorum. Ben nerede bu culluklar lan? Şuraya bak. Eskiden milyon tane burada itemsiz adam inerdi aşağı. Bu ne lan?
Ice in my veins, I've been
En kötüsünde Arrow Shield var anasını satayım. Baksana.
in this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, it to my own domain.
Bu ne? Joey.
Yeah, I got what it takes, some mistakes, shots, skipping
Ölecek. Öldü. Bir Z'ye geldim. Lan oğlum ne oluyor lan?
straight, never stop, never changed. All the here to play,
Kanka gördünüz mü bak. Adamların hiçbirinin odağı bende değil. Sadece Z'ye bastılar. Ölüyordum.
I get lost in the words I don't push pause, no, I
Lan bu ne? Ağzına tükürdüm.
I won't stop
Midyeci diyor. Midyeci Erol musun sen? Mid ne senin, hangi midyecisin sen?
flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I
Benim arkadaşım vardı üniversitede. Çocuk midyeci oldu amına koyayım. Midyeci Erol. Gerçi aynı şey benim için de geçerli. Madem yapmayacağım mesleği niye elektrik okuyor? Yüz vurduk adama. Git bakayım saldır ona bir. Bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Tek beşli alacağım ki de.
six A M I got tired eyes, need a cup of blend, that's right.
Görüşürüz kanka. <laughs>
In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon.
Bu ne?
I lose track of time, yeah, I move
Allah aşkına ne yapıyorsun? Kurban oldum. <laughs>
divine, yeah, true passion shines and I'm
Allah Allah. Üçlü beşli duruyor bize. Kafayı yemiş herhalde. Öldü.
passing by, uh.
Kuru fasulye diyor.
Ya.
Hemen. Ne biçim insansınız siz be? Allah'ım yardım et. Görüşürüz.
Pause, no, I push
İki saniye arkama döndüm. İki saniye.
till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits.
Hepsi minörlüyor ki onu.
Never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Hadi görüşürüz kanka. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Sola varıyor. Bowl'a kadar gelip bowl'da ton atıyor. Sola varıyor. Harika içerik. Öldü. O da öldü. O da bizde güzel. Güzel bana. Yo, yirmi yedi falan attı galiba. Mage öldü. Atmasaydı ölmeyecekti bu arada. Halil Agam merhaba. Eli kırılsın. Güzel. Öldü. Bak eli kırılmayacaktı onun ha. Ölmeyecekti canı bu kadar az olmasa. Şunu bir alayım bakayım ben şöyle aradan. Ağzına tüküreyim lan. Nasıl el attırırsın lan o Priest'e? Konasın oğlum. Bu kili çalmamız lazım. Çaldık. Daha güzel oluyor slotlar. Ne oluyor lan? İki çılgın varıyor görüyorum karşımda şu anda. Kanka bak bende şöyle bir şey var. Aha! Aa! Oğlum.
Kanka A F da vuruyormuş bana. Öldü o. Nasıl ölmüyor ki? Mage mi çekti bir de? Yo. Kurban oldum. Kalkan falan da takmıyor. Buraya gel. Başkasını ölme sakın. Buraya gel. Kulağım kaşınıyor. Çok fena şu an. Dur orada geliyorum. Durdum. Buralarda olacağım. Gelirsin işte. Durmam da. Gelirsin. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz amına koyayım? Yayını falan mı izliyorsunuz lan? Bu ne? Bak her gördüğüm yerde aynı şeyi yapıyorsunuz bana ha. Çok garip geldi bana ya. Asas hayatımızı kurtardı bu arada. O olmasaydı bütün agroları bizde olacaktı. İçi duruyorlar, hype basıyorlar. Lan niye Evil Wizard'da bir insan niye öyle bekler ki ya da elitlerde niye? Oğlum hala vuruyor bu arada ağaç. O şerifi istiyordum ve B D veren çekebilirdi. O yüzden attım Angel'ı bu arada.
From the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Bence de yakın zamanda gelmez.
I got eyes in the back of my head, I'm seeing.
Bakacağız işte, bilmiyorum. Öleceğiz.
Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So Shop so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't
Bu darlama mesela. Hani slot darlıyorum falan filan diyorsunuz ya. Bu, bu dümdüz darlama. Ben bunun darlama olduğunu apaçık kabul ediyorum. Burada benim kill almam, kill alamamam mühim değil. Burada benim için önemli olan şey şu amcığın mob kesememesi mesela. Geçen gün Can'ın yayınında Ghostlayan adamlarla beraber gelip burada slotta böyle aklınca darlama yaptı. Burada benim için mühim olan tek şey şu herifin mob kesemiyor olması. Kill alıp almamak, N P kasmak önemli değil. Ben şu an tatmin oluyorum. Şu an kazanıyorum. Niye? Darlıyorum çünkü. Darlama yapmak istiyorum. Anladın mı? Darlama bu işte. Kill alamayacağım bir ortamda bile gelip böyle rahatsızlık vermek. Bu darlama. Genellikle benim yapmış olduğum şey P K. Ben kill alamadığım yerle uğraşmıyorum genel olarak. Ama şurayla uğraşacağım. Sebebi ise söylüyorum. Geçen gün Russian Man'in yayınında bir iki tane yanına lavuk alıp gelip orayı darlamaya çalışması. Bu kadar. <laughs> Darlamadan zevkli şey yok. Ya ben genelde tercih etmiyorum darlama yapmayı da. Ha, şu anda açık açık darlama yaptım yani. Öyle söyleyeyim. Twitch'te sıkıntım var, abone olamıyorum. Bilmiyorum ki reis. Ha, şu an fight'ı da ka- kazanmalarına izin, izin vermeyeceğim diyeceğim de amına koyayım. Humanlar hiç mi ekmek yemediniz lan? At bir D B M B bir şey at hadi lan. Sana abi humanlara ya. Dünyadan bir haber adamlar. Ha, tor geldi. Şimdi işin rengi değişti. Partikül partiküle kür attırmayacağız. Heh, güzel. Kaldırtmayacağım onu.
Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly.
Öldü zaten.
If you think you'll win, ha, not fucking likely.
Güzel.
I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
Güzel.
Watching numbers grow is what I